Katkıda bulunmak istiyorum. Şimdi plan süreci, plan bir yerle ilgili karar vermek, hepimiz adına karar vermek, toplumsal bir sözleşme, toplumsal bir mutabakat, toplumsal kul hakkı ne dersiniz? <clears throat> Hepsi içerisinde barınır. Plan yapma süreci veri toplamayla alakalıdır. Toplarsınız veriyi 8 ay sürer, bir planın yapılması 20 gün sürer ondan sonra. Yeterli teknik altyapınız varsa. Teknoloji dünyada o kadar gelişti ki bu süreler çok kısa. Artık hiçbir şey pandemiden önceki gibi değil. Bakın bu şehirde en önemli alan MİA bölgeleriydi. Bütün yatırımcılar iş yeri yapmaya çalışıyordu. Şimdi ofislerimiz bomboş. Benim de şirketimin personelinin hepsi evlerinde çalışıyor. Hatta memleketlerinde çalışıyor. Hatta Kars'tan Diyarbakır'a, Adana'dan Trabzon'a şu anda seyrediyor. Pek çok mühendis dağılmış durumda. Şartlar değişti, planlama kültürü her şey değişti. Biz imar barışı diye bir şey atlattık. Şimdi imar barışı hocam dedi, bir bilgi vereyim o konuyla ilgili çalıştım. 10. Kalkınma planında demiş ki kayıt dışılığı %26.5'ten %20.5'e indireceğiz. İmar barışı yok hocam burada. Yani 23 milyon binanın 13 milyonu yoktu ama görmüyor. Ben de bir devlet memuru olarak daha önce şöyleydi imardaki mesele. Eğer bir bina evrakta yoksa yoktur. Fiili olması bir şey değiştirmez. Planlamayla ilgili bir süreç söyleyeyim tam buna denk. Mesela bu olduğumuz yer. Biliyor musunuz bura ne? Burası Basın Ekspres yolu. Burası bir prestij bölgesi. 94 planından beri burası prestijli bölge olmaya çalışıyor. 18. madde uygulamasına kadar gelindi ve iptal oluyor. Bakın bir konuyu maddi karşılığını ne olursa olsun koymazsanız ne kadar büyük bir zarar içerisinde olacağınızı hesaplayamazsınız. Yani bürokratik veya siyasi veya bir şekilde konjektürel bu bölgenin planlanmamasının Türk ekonomisine zararını ortaya koyup bunun müsebbiplerini karşısına yazmadığınız sürece herhangi bir şekilde burada anlatılan teorik durumların karşılığa geçmesi mümkün değil. Hocalarımı dinliyorum. Gelişmiş ülkelerde bunu nasıl yapıyorlar diye baktığınız zaman çok büyük bir finansal bir durum görünüyor. Ve bu konuda bakın araştırması dinleyenlerin tavsiye ederim. 2005 yılında bütün dünyada şöyle bir araştırma yapılıyor. Çok ünlü, Roubini kadar ünlü bir ekonomist vardır, Hernando de Soto diye. Bu beyefendi dünyadaki önemli üniversitelerle birlikte şu soruyu soruyorlar. Sermayenin sırrı ne? Soru hep aynı. Yani biz bir şey yapacağız, para nerede? Sermayenin sırrı. Ben bu kitabı, bu bir araştırma aslında, üniversite arası araştırma. Muazzam bir araştırma. Türkiye'de Yapı Kredi Yayınları bir ara yayınladı ama şu anda yayınlamıyor. Bence her üniversitede ders olarak okutulmak zorunda olan, her belediye başkanının, her meclis üyesinin mutlaka rafında olması gereken bir kitap. Neden? Diyor ki ilk cümle şu. Kapitalist ülkeler bu kadar başarılıyken, yani Amerika, İngiltere, Japonya, Almanya bu kadar başarılıyken onların eğitim sistemi, kanunları, hatta yaşam şeklini birebir kopyalamaya çalışan Polonya gibi eski Sovyet bloku ülkeleri gibi, Mısır gibi, Türkiye gibi ülkeler neden bu kadar başarısız? Ne kadar güzel bir soru değil mi hocam? Ve altında yatan sebep de şöyle bir şey hatırlıyorum kitapta. Diyor ki dünyanın en yoksul bölgesi Mısır'daki mezarlık bölgesi. Bu mezarlık bölgesinde insanlar Konteynerlarda yaşıyorlar.
Mezar evler.
Bu mezar evi, konteyner mezar evi. Bu konteynerların el değiştirmesinin senedeki hacmi iki tane Süveyş kanalı yapacak kadar. Ama devlet onu görmediği ve kayıt altına almadığı için o dünyanın en gariban bölgesi olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla ne kadar büyük bir sermayenin oluştuğu belli olmuyor. Şimdi siz risk fiyatı baskılar. Eğer riski çok maksimize ederseniz ki hocalarımın anlattığını ben uluslararası bir danışman olarak dinlesem veya burada Merkez Bankası da bankada bir finans uzmanı ya da bir müteahhit yatırımcı olarak dinlesem riski hep yukarı çıkarırım. Ya risk var, kar marjımı biraz daha yukarı çıkarayım. Risk var, ya düzenli bir çevrede yaşamıyormuşum. Bunların hepsi karne olarak sizin karşınıza çıkıyor. Ben 13 numaralı slaytta bir şey göstereceğim.
Ama bu coğrafyanın kaderinin risk gerçeğini yadsıyamayız. Bak hocam burada bilim insanları.
Ben tam bunu bekliyordum biliyor musunuz? Tam bunu söyleyecek.
Ama bu bir hakikat.
Coğrafya kaderdi. Nasıl bir coğrafya kader ki?
Boydan boya coğrafyayı Kuzey Anadolu fay zonu, Doğu Anadolu fay geçiyor, şehirlerimizin kalbinden içinden geçiyor.
Harika. Ha, bak Kadem Bey daha detaya in.
Bu büyük bir risk.
Bak parsel bazında konuşalım. Şimdi nasıl bir kader bu? Yani tamam işte zamanında söyle.
Bir arada yaşayacağımız bir kader. Bu coğrafyanın kaderi bu.
Arkadaş nasıl bir kader bu? Levent'te eğer fabrikan varsa 50 dönüm bir yer 500 milyon dolar ediyor. Hemen bir kilometre aşağında eğer dedemiz diyelim Kağıthane'de fabrika yapmışsa o daha ucuz ediyor. Bir kilometre uzakta yaptıysa Seyrantepe daha ucuz ediyor. Ya bu kadar coğrafyanın kader olduğu bir şeyde yaşamıyor olmamız lazım. Bölgesel olarak anlıyorum ben parsel düzeyine indiğim için. Ne oldu? Bakın ben çok şok oldum. Bugün hatta şey yaptım. Değerli dostum Lidebir Başkanı Caner Bey'le konuşurken değerlemenin önemi. Türkiye'de audit vardır. Noktasal değer söyler size. Ama due diligence yoktur. Yani masa üstünde konuşulanların hesaplanması. Bakın bu arkanızdaki grafik Türk inşaat sisteminin ve Türk ekonomisinin neden çöktüğünü anlatan bir grafiktir biliyor musunuz? Şimdi altta okunamıyor soldan doğru. Şimdi dolar kuru, konut fiyat endeksi, inşaat maliyeti, demir endeksi nokta nokta giden ve altın endeksi. Biz 2018-2017 yılında 1.6 milyon konut üretmişiz. Bakın dengeler ondan sonra hep bozuldu. Alttan giden en değersiz olan çizgi inşaat maliyeti, konut fiyat endeksi. Yani inşaatın fiyatı, satış fiyatı hocam maliyeti daha yüksekte. Peki ben 2005 yılında 210 bin dolara bir tane daire almışım. Bugün o daire kendi fiyatını biraz toparlamaya çalışıyor ve kıyamet kopuyor. Benim o zamandaki yatırımın sigortası nerede? Mesela dünyada bunun karşılığı REIT, Real Estate Investment Trust derler. Yani sizin yatırımınızın bir iki karşılığı var. Bir can karşılığı var hocam, yaşıyorsunuz içinde. Bir de asıl sizin, çünkü miras olarak bırakıyorsunuz. Veraset intikale tabi bir konudan bahsediyorsunuz. Biz hep şöyle deriz.
Man dies, title deed multiplies. Yani şu insan ölür, tapu çoğalır. Bir Türk terimidir bu yani. Ya Allah korusun dedemiz vefat eder, bir anda tapular hepimize bölünür. Yani dolayısıyla Türkiye'de kaç tapu var? Bir gayrimenkul zirvesinde sorduk bunu. Türkiye'de kaç tapu var diye. Hiç bilen çıkmadı. Hiç kimse kafa yormamış. Türkiye'de bilmiyoruz da. Yani tapu bir tahminlememiz var. 280 milyon tapu var galiba. Şimdi bu rakamları galiba dediğimiz sürece aynı masada aynı şeyi söyleyemeyiz. Ama bu grafik çok reel. Yani hocamın bahsettiği düzenli bir coğrafyayı elde etmek şöyle oluyor. Düşünün ki tarihi yarımadada bir tane çok böyle niteliksiz bir yeri, küçücük bir kentsel tasarım yapıyorsunuz. Ya bir anda orada bir değer fışkırıyor. İnanılmaz bir şey. Yani bir şehir düşünün ki kapalı çarşısının hava parasını hesaplasa Financial Times'a kapak olursunuz, böyle bir şey olur mu diye. Çok yüksek değer üreten ama görmeyen bir coğrafyada, hala görmemek için ısrar eden bir coğrafyada yaşıyoruz. Bakın ne? Hepinizin application'ları var. Hocam depremde çok güzel kullanılır bir şeydir değil mi? Hiç ayrılmıyoruz şeyden.
Onu mutlaka bir uyarayım ben.
Mutlaka bunu açın.
Onu bir uyarayım.
Ama hiçbir banka uygulamasında sizin gayri nakdi varlığınıza yönelik bir şey yoktur. Bakın burada da dikkat ediyorum. Bilinçaltımızda, eğitim sistemimizde buna hiç vurulmaz. Yani küçücük böyle bir kripto para yatırımı olan böyle süt durmadan bakar ya da dolar olan. Ya dededen kalma arsasına bakan hiç yoktur yani doğru dürüst. Halbuki asıl asıl para orada yatar. Yani asıl sizin az önce anlattığınız sorunların çözümü. Bu devlet tarafında da böyledir. Asıl devlet bilmez malının değerini. Malınızın değerini bilmezseniz finansal problem çökersiniz. Bu kadar basit. Biz bunu hiç şey yapmadık ama teknoloji artık şunu gösteriyor. Bakın bundan önce beyan usulü diye bir sistem vardı. Benim annem vergi uzmanı, dedem de eski defterdar rahmetli. Nedir? Benim burada şu kadar yerim var. Bu beyan. Yani imparatorluktan gelenler için oraya gidemediğiniz zaman beyan edersiniz. Benim şu var. 2022 yılında şu kadar teknolojinin olduğu yerde beyan diye bir şey olur mu ya? Uydudan görüyor sizi devlet diyor ya. Uydudan ben seni görüyorum. Ada parselim bu kadar işte diyor Kadem Bey'e. Bak taşma bu kadar diyor. Buradan çekme mesafeni yap. Hangi beyan sistemi? O yüzden şu an dünyada çok büyük bir teknolojik devrim yaşanıyor. Bu teknolojik devrim hem planlamada, hem afette, hem bizim ilgilendiğimiz tam bu alanda çok büyük bir devrim. Bunun adına blockchain devrimi diyorlar. Her bu konu açıldığı zaman şöyle denir. Blockchain tapuda değişiklik olacak. Ya bu kadar işi bilmez bir cümle olun. Lütfen müdahale edin biri bunu söylediği zaman. Çünkü bizim tapu sistemimiz zaten çok iyidir. Dünyanın en iyi tapu sistemidir bizdeki. Bizim değerle ilgili sorunumuz ve kontratlarla ilgili bir sorunumuz vardır. Yani şu anda bizi dinleyen herkes kendine sorsun, kiracı olanlar. Kontratı nerede? Kiralama sözleşmesi. Kiralama sözleşmeniz eğer ya bizim hanım bir yere kaldırdı lafını kuruyorsanız aslında orada bir operasyon olmamış demektir. Peki kentsel dönüşümde kiracı hakkı ne olacak? Değil mi? En büyük sorun. Kiracılar şimdi dinliyorlar bizi. Ya beni çıkarılacak mıyım? Ne olacak? Kiralar bu kadar yükselmiş. Bir de yapı stoğunun hepsini dönüştürmek diye bir şey yok.
Bunun %60'ı dayanıklılıkla, yani biraz teknik bir terim kullanalım.
İyileştirilebilir.
Bir inşaatın ağırlık merkeziyle burkulma merkezi arasındaki mesafe açıksa o bina dönerek burkulur ve yıkılır. Eğer bunlar yakınsa yıkılmaz ve biz bunu güçlendirme yapabiliriz. Eğer bunu dikkate almadan güçlendirme yaparsanız çok hızlı yıkarsınız binayı. Ya durup dururken de yıkılabilir. Konya'da böyle bir bina vardı, hatırlarsınız.
Kartal'da da yapıldı.
Hatırlıyorsunuz. Kartal'daki de aynı sebeptendi. Şimdi bu sebepten dolayı %60'ı eğer yeniden yapılandırılacaksa, şimdi ilk kurduğum cümleye döneceğim. Daha 2,5 saat öncesinde. Şunu da konuştuğumuz konu şu anda 100 bin acil konut konusu. 3,6 milyar dolar konuşuyoruz burada. Ve o para Türkiye için bir para ifade etmiyor. Çok kolay bulunabilir bir para. Az önce İSKİ'nin bütçeleri vesaire oralardan bile var. Ama buna ihtiyaç yok. Kendi kendine finanse edilebilir bir süreç. Ama en üst otoritenin, bence varlık fonunun mutlaka devreye girip fon ve garanti mekanizmalarını koyup standartları belirleyip müteahhitleri mutlaka, sosyal konuttan bahsediyorum ama yanlış anlaşılmasın. Sosyal konut imalatından çekip bu işi nasıl köprü yapıyorsunuz, hastane yapıyorsunuz ya nükleer santralde bile çalışıyorsunuz müteahhit olarak. Konut dediğiniz en ucuz inşaat ürünüdür. 100 bin konutu yapacak çok müteahhitimiz var, çok kolay. Götürü usulü verirsiniz, inşaatları alırsınız, insanlar yaşar. Evet. Yoksa hocamın anlattıkları çok doğru ama maalesef zaman o kadar geçti ki. O kadar geçti ki biz artık şu anda deprem, işte demin saydınız. 2014 yılında 30 yıl rahmetli Aykut Hoca galiba, Aykut Barka. Evet. Ne diyordu? Şöyle bir kalem kırılma mesafesi gibidir. Yani o kadar gergindir. Şimdi ben 25 yaşında genç bir mühendis olarak uyuyamıyordum o zaman. Çocuğumu nereye yerleştireceğim? Florya'da oturuyordum. Oradan Atakent'e nitelikli konutlara geldik. Artık öyle bir derdim kalmadığını inanıyorum. İnşallah.
Ama yok, güzel işler yapılmış mesela.
Ha, olmaz olur mu?
Mesela İstanbul'da bak 788 bin konutluk kentsel dönüşümü Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmış.
Çok iyi işler. Ya bunu da yaptı. Büyükşehir Belediyesi de yaptı. Şu anda da geliyor.
TOKİ'nin yaptığı 1 milyon 170 bin var.
Ama bakın bunların çoğu bunlar tekil dönüşümler.
Emlak konutun var.
Kentte hala niteliksiz stok duruyor. Ben bunların hepsi bizimdir diye kabul ediyorum. Yani biz yaptık. Bu ülkenin mühendisleri yaptı. Kabul ediyorum ama neticede buradan çıkınca şu arkadan itibaren niteliksiz konutlar başlıyor.
Var tabii, yani eksiğimiz var.
Hocamın dediği gibi tekil olarak yapıldı, bütüncül olarak. Orta Doğu Teknik Üniversitesi 2006 yılında ilk kez Türkiye'de yerinde dönüşümü önerdi yıllar önce. Kabul edilen model de İstanbul Teknik Üniversitesi ve ODTÜ'nün modeliydi. Ama gelinen şeyde hala o kabul edilen üzerinde konuşuyoruz. Acaba edilmeli miydi diye. Çünkü biz boş alanları doldurduk. Dolu alanlar hala duruyor. Demin Kadem Bey'in saydıkları da maalesef maalesef onlar. Eğer bunları yaptık ve başardık ama şu anda biz artık bıçak kemiğe dayandı. Kentte yer de kalmadı. Öyle bir grafiğimiz de var. Açarsak görürsünüz kentte şey yok. Hatta en son ne dedik? GYODER'in şeyinde, öncülüğünde iş yerlerini konut yapalım. Ya ben öğrenciliğimde bir iş yerinin üstünde yaşıyorduk. Hafta sonu kapatıyorlardı şeyi, kaloriferi. Çünkü o şekilde imal edilmemiş.
Bütün bunlar sorunlarımız, sorunları bilerek ve yüzleşerek masada matematikle konuştuğumuz zaman hocam inanın bana çözümü var. Ama dünün problemleri aynı çözüm yöntemleriyle bugün geçerli değil.
Evet.
Son cümlemi de şöyle kuracağım.
Oradan Kadem Bey'e atalım topu.
Hemen Kazem Bey, geçen çok sevdiğim bir siyasi bir beyefendi, Cem Bey dinliyordur, İYİ Parti'nin il başkan yardımcısı. Çok güzel bir proje attı ortaya ve şaşırdım. Hiç o gözle bakmamıştım. Dedim ki mutlaka bir yere çıkınca da söyleyeceğim. Sizi de tebrik edeceğim. Dedi ki biz kentlerimize değer gözüyle bakmıyoruz. Ben de dedim ki ya ne konuda diyorsunuz? Dedi ki tarım gözüyle söylüyorum. Biz de fındıkçıyız şimdi. Memlekette fındığımız var. Ya dedim biz şimdi 130 kilometre 3. köprü yolu var. Oraya fındık diksek tutar mı? Olur mu yani? Niye olmasın dedi ve şunu ekledi. Çok tuhafıma gitti bu. Belediyeciyiz. Yıllarca belediyede çalıştık. Şu anda sizde. Dedi ki bizim parklarımız 26 bin tane parkımız var İstanbul'da. 313 tane de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dev parkı var. Ya dev parkı dediğim yani Yunanistan'dan büyük bir ülkeden bahsediyoruz. Gerçekten büyük park. Niye bu parklarımızda meyve ağaçları yok da böyle şey olan, yani katma değer üretmeyen ağaçlar var? Halbuki kadim kültürümüzde var. İşte sizin bahsettiğiniz bölgelerde dut ağaçları vardır, incir ağaçları. Niye biz niteliksiz ağaç dikiyoruz? Yani bir şey vermeyen ağaç dikiyoruz.
Niteliksiz demeyelim de ona hocam cevap verir.
Hayır. Katma değersiz, pardon. Bakın bakış açımızı değiştireceğiz. Mecburuz. Katma değersiz ağacı niye dikiyormuşuz? Sorduk. Müthiş bir bürokratik cevap geldi arkadaşlardan.
Ne diyorlar?
Dediler ki işte vatandaşlar çıkıyor, ondan sonra düşüyorlar, başımız belaya gidiyor. Evet. Bu sebepten dolayı katma değersiz ağaçlarınızı her gün suluyorsunuz. Her gün gübreliyorsunuz. Her gün bahçıvanınız var. Bu bakış açısını değiştirmediğiniz sürece ne depremi çözebiliriz, ne sanayi dönüşümünü, ne diğerini. Bunu da burada söylemiş oldum.
Peki Kadem Bey.